Herkese İndeks Akademi stüdyolarından tekrardan merhabalar arkadaşlar. Yeni konumuzda kare ile beraberiz. Peki kare ne demek? Gel beraber onu görelim. Diyoruz ki kare dediğin ifade aslında dört kenarı olan, tüm açıları doksan derece ve tüm kenar uzunlukları birbirine eşit olan nedir aslında? Bir çokgendir. Aynı zamanda bir dörtgendir, aynı zamanda bir dikdörtgendir. Ama bunun adını kare yapan şey tüm kenar uzunluklarının birbirine ne olmasıdır aslında? Eşit olmasıdır diyoruz arkadaşım. Sana verilen ifadelerde dikkat edeceğin şey ne? Buradaki tüm kenarlar birbirine eşit ve aynı zamanda tüm açı uzunlukları birbirine eşit olmak zorundadır. Mesela sana verilen buradaki bir kareye geldiğimde derim ki verilen buradaki durumlarda bunun çevresini, alanını veya verilen ifadelerde buradaki köşegen uzunluklarını konuşabilirsin. Nasıl yani? Diyorum ki buradaki bir karede her kenarın uzunluğu aslında nedir? A birimdir. O yüzden bunun çevresini hesaplarken A, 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 A olduğundan bunun çevresine ne deriz arkadaşım? dört A. Bunun alanını hesaplarken aslında biz her kenar uzun olduğu için, yani her kenarın uzunlukları birbirine eşit olduğu için buranın alanı nedir aslında demen gerekiyor? A kare demen gerekiyor diyeceğiz. Aynı zamanda burada köşegenleri her zaman bunların ne olurlar aslında? Dik kesişirler diyoruz. Ve de köşegenleri açı ortaydır diyoruz. Neden? Çünkü bunlar gittikleri açıyı ne yaparlar? kırk beş kırk beş diye ayırırlar diyeceksin arkadaşım. Aynı zamanda köşegen uzunlukları da birbirine nedir? Eşittir diye söyleyebiliyoruz. Bu uzunluklar da birbirine yine nedir arkadaşım? Eşittir diye söyleyebilirsin. Verilen ifadede sana verilen bir durumda kare diyorsa senin aklına ne gelmesi lazım hemen? Buradaki tüm açılar doksan derece. Bu bir. İki. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Tamam. Bunun çevresini bulmak istiyorsan ne diyormuşsun? Bir kenarını dört ile çarpman yeterliymiş. Alanını bulmak istiyorsan bir kenarın karesini alman yine neymiş arkadaşım? Yeterliymiş diyoruz. Peki bunu sorular üzerinde nasıl kullanacaksın? Gel beraber görelim. Bana diyor ki A, B, C, D neymiş? Bir kareymiş arkadaşlar. Ve burada verilen uzunluk ne? beşmiş. O zaman burası beş ise sen biliyorsun ki burada beş, burada beş, burada beş. Sana verilen çevre A, B, C, D soruluyor. Bakın burada bir tane bile uzunluğu bilmen yeterli olacak. Çünkü diğerlerinin hepsi birbirine ne? Eşit. Biz çevreye ne dedik daha yeni? Dedik ki bir kenarının neyle çarpılmış halidir? dört ile çarpılmış halidir. O zaman buradaki bir beş ise bunun çevresi dört çarpı beşten neye eşit olmalı arkadaşım? yirmiye.
Alandan bahsediyorsan yine aynı şekilde bir kenarı bildiğin için buranın alanını hesaplarken ne diyeceksin? Bir kenarın karesini alman yeterli. Yani beşin karesinden buranın alanı da neymiş arkadaşım? yirmi beş olarak karşımıza çıkıyormuş. Evet arkadaşım, genel manada karenin ne anlatmak istediğini beraber görmüş olduk. Sana verilen karede şunları unutmuyorsun. Köşegenler ne yapıyormuş? Dik kesişiyor. İkinci olarak köşegenlerinin açıortay olduğunu ve köşegenler uzunluklarının birbirine eşit olduğunu, açılarıyla beraber her birinin doksan derece ve aynı zamanda her kenar uzunluğunda birbirine eşit olduğunu unutmuyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Diğer tahtada birkaç soruya daha bakıp buradaki kare konusunda aslında engel olmaktan kaldırıyoruz arkadaşım. Geldik arkadaşım neye? Yeni tahtaya. Yeni tahtada ne yapacağız? Kare konusunu da aslında soruyla beraber pekiştirip buradaki ne yapacağız konumuza son vereceğiz. Gel sorumuza bakalım. Soru ne diyor? Diyor ki çevresi yirmi sekiz santim olan bir karenin alanı kaç santimetre karedir diye bir soru sorulmuş. Bak şöyle düşün. Mantıken biz bir kare düşünelim, şöyle basitçe bir kare düşündüm. Diyorum ki mesela bunun ben bir kenar uzunluğuna x dersem çevresi aslında neye eşitti? dört çarpı x'e. Alanı neye eşitti? X kareye. Şimdi dört x zaten verilmiş. Bu dört x'in ne olduğu söyleniyor? yirmi sekiz olduğu. O zaman her tarafı dörde bölersen x dediğin ifadenin ne yaptığını söyleyebilirsin? yedi yaptığını söyleyebilirsin arkadaşım. X'i buldun. Şimdi soru senden alanı, yani neyi istiyor? X kareyi. O zaman sen biliyorsun ki x kare için x'i yedi bulduğundan yedinin karesinden o zaman alanımız ne yaptı arkadaşım? kırk dokuz. Yani sana verilen buradaki karenin alanı dediğin ifade neye eşitmiş arkadaşlar? kırk dokuza olarak söyleyebiliyoruz. Genel manada önce sana verilen buradaki ifadelerde çevre ve alanın ne anlattığına dikkat etmen lazım. Çünkü karenin çok bir numarası yoktur arkadaşım aslında. Nedir? Kenar uzunlukları eşit. Açılar ne? doksan derece ve köşegenlerle ilgili bazı durumları bilmen gerekiyor diye söyledik. Sana verilen ifadelerde her zaman dikkat edeceğin kareyle ilgili durumlar zaten video ders notu ve videolarımızda nedir arkadaşım? Mevcuttur. Gel şimdi tekrardan sorusuna bakalım. Bana diyor ki A, B, C, D diye ne verilmiş? Bir tane kare. Tamam. Burada verilen B D neymiş arkadaşım? Bir tane köşegen. Bak köşegenlerle ilgili neyi biliyorduk? Köşegenler neydi? Açı ortaydı. Buradaki karenin o zaman derecesi doksan sa arkadaşım. Açı ortay açıyı ortadan ikiye bölen değil miydi? O zaman sen buraya kırk beş diyorsan buraya kırk beş değil mi? Buraya kırk beş diyorsan buraya kırk beş. Buraya da ne dedin? kırk beş. E sen biliyorsun ki bu da ne? doksan.
Sana verilen burada A B'yi soruyor soru. Bak şimdi dikkatli ol lütfen. Sana verilen buradaki ifadede kırk beş kırk beş doksan üçgeni var mı? Evet. Neydi kırk beş kırk beş doksan? Eğer bura A, bura A ise bura A kök iki idi. O zaman mantıken buranın altı kök iki olması için buranın altı, buranın ne olması lazım? altı. E bu bir kare değil mi? Evet. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşit mi? E, evet arkadaşım. O zaman burası altı ise buraya da altı. Buraya da ne demen lazım? altı. Soru artık neyi sorarsa sorsun. Neyi soruyor? A B'nin kaç santim olduğunu soruyor. O zaman kaç santim arkadaşım? altı olduğunu ne yapabiliyorsun? Söyleyebiliyorsun. Dediğimiz gibi sana verilen kare burada ne yapar? Ya sana çevresiyle ilgili, ya alanıyla ilgili, ya da neyle ilgili? Köşegenleriyle ilgili soru tarzları sorar arkadaşım. O yüzden senin burada dikkatli olman gereken şey ne? Tekrar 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 söyleyeceğiz aklında kalması için. Karenin tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. İkinci olarak kare dediğin şeyin tüm iç açıları nedir? doksan derece. Üçüncü olarak ne diyoruz? Çevresi neye eşitti? Bir kenarının dört katına. Alanı neye eşitti? Bir kenarının karesine. Ve köşegenler hem açıortay hem kenar ortay olarak karşımıza çıkıyordu diyorduk. Geldik şimdi karenin son sorusuna. Bakalım son soruda bize neler sormuş onu görelim. A B C D bir kare. Tamam, güzel, eyvallah. Diyor ki M D A E ne dereceymiş? kırk derece. Aha burayı vermiş. E ben buranın tamamının doksan olduğunu biliyorsam e buraya kırk sa buraya nedir arkadaşım? elli. Aha bunu da yazdım. Buradaki ne demiş? A B ile E B eşit kenarlıymış. O zaman kenarlar eşitse açılar da eşit mi? Evet. Sen buraya elli dersen buraya da elli diyebilir misin? Evet arkadaşım. O zaman elli elli x burası bir üçgene dönüştü mü? Evet. Üçgenin iç açıları toplamı neydi arkadaşım? yüz seksen. O zaman burayı toplarsam x artı elli artı elli dediğin ifade neye eşitmiş? yüz seksene. Yani x artı yüz dediğin ifade neye eşit olmalı arkadaşım? yüz seksen. Bu yüzü bu tarafa atarsan ne oldu burası? X eşittir yüz seksen eksi neye dönüştü? yüze. E buradan da x dediğin ifade neye eşit oldu arkadaşım? seksene. Yani sana verilen x açısı kaç dereceymiş? seksen derece olarak söyleyebiliyor musun arkadaşım? Ne yaptık? Seninle beraber bir konuyu daha engel olmaktan kaldırdık. Gel konuları birer birer engel olmaktan kaldırmaya devam edelim arkadaşım. Yeni videoda görüşürüz.